Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok önemli bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bu videoyu hiçbiriniz tahmin edemez. Çünkü bu videoyu her yorumlarda da gördüğünüz gibi arkadaşlar, bizim kanalımız 70 video biliyorsunuz. Yeni video attım. Ama arkadaşlar işte ben bunu bir videoda gördüm. Tamam, nasıl video anladım. Bir tane short izliyorum, tamam mı? Sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben değişik adamlar çıktı ve ben merak ettim ve ondan kanala baktım. Kanalda ne göreyim? 26 milyon aboneli bir kanal gördüm ve bunu sizin adınızı paylaşacağım. Durun. Şimdi ben abone olum gitmesin diye arkadaşlar. Ben Enes Batur'a gelelim abi. Enes Batur dur. Kaç abone? Enes Batur 15 milyon 7 70 bin 700 bin abone biliyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar onun yerine var ya. Nerede? Tümü. Git lan. Bakalım arkadaşlar. Şimdi o kişiyi göstereyim ben size. Şimdi çoğunuz kişi bak. Şimdi geldik o kişi kim bilir kim. Lucas Amardus. Ve arkadaşlar kanalına giriyoruz. Ve oynatma liste ana sayfaya gelince 26 milyon 500 bin abone olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani bu ne demek? Enes Batur geçti. Ve Enes Batur dünya birincisi değilmiş. Bunu öğrendik. Oğlum biz Enes Batur'u bilirdik. Şimdi oğlum Enes Batur. Enes Batur sandığımız kişi. Enes Batur dünya birincisi sandığımız kişi aslında dünya birinci değilmiş. Bu kanal birincimiz. Allah belasını versin arkadaşlar diyoruz. Arkadaşlar şimdi bu video herkes şok oldu zaten izlerseniz. Burada oynatma süresi var. Benim takipçilerim o mutlaka izlesin arkadaşlar. Size diyorum bu kanalın adını bu yorumlarda zaten söyleyeceğim arkadaşlar. Şaşıranlarınız varsa mutlaka izlesin yani. Hoşçakalın. Hoşçakalın demeyeceğim. Ve arkadaşlar şaşırdığınıza göre yani göstereyim size ve ben bunun videosunu atmayı düşünüyordum zaten. Bakın nerede lan o? Kaybettik. Şuradaydı. Ha bak burada. Ve arkadaşlar şaşıranınız var mı? Yani üstüne şaşıranınız var mı? Kardeşim manyak mısın diyebiliriz. 26 milyon abonelik kanal olur mu? Yani ben bunu görünce şok oldum zaten arkadaşlar. Siz de şok olursunuz diyorum zaten ben. Bilmiyorum yani. Ben böyle video attığıma inanamıyorum. Zaten saat 1:50 kaçıyor. Arkadaşlar bu şansta buldunuz bu videoyu yani. Benim kanalımı hala takip edin yani. Neyse videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani ben olsam like atardım abi. Vallahi diyorum. Neyse arkadaşlar 3 dakikalık açıklama yaptık. Hoşçakalın ve bay bay.